Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ders yapacağız. Tamam mı?
Bugün ders yapacağız, tamam mı? <laughs> Kızım, kim ders yapıyor?
Sen.
Sen ne yapıyorsun peki?
Bekliyorum.
Hmm. Anneye ders çalışmaya izin veriyor musun?
Hı hı.
Şimdi sen o zaman babayla git, ben ders çalışayım.
Hı, bir tane oynamak istiyorum lütfen.
Ama burada oyuncak yok ki.
Yani ben onu bunu oynamak istiyorum.
Bugün sizinle rutin olarak ders nasıl çalışıyorum, hangi yöntemleri uyguluyorum bunları sizinle paylaşacağım. yirmi iki gün sonra final sınavımız olacak. Vize sınavım çok iyi geçti. Beklediğim gibi notlar aldım ve şu an finale hazırlanıyorum. Bildiğiniz gibi ben kitapları çıkartarak okuyorum bu şekilde. Hatta bu şekilde kenarlarını, üniteleri kendim için not alıyorum ve istediğim üniteyi kolaylıkla açabiliyorum. Ben size kendi yöntemimi göstereceğim. İnşallah siz de bir şeyler öğrenmiş olursunuz. Size fayda etmiş olur bu video. Arkadaşlar şu an e, ilk olarak sisteme giriyorum. Ve e, herhangi bir derse, mesela şu an yabancı dil odaklanıyorum. Şunu e, çalışacağım. Vize sınavına hazırlanıyorsam ilk yedi konudan sorumluyum. Finale hazırlanıyorsam on dört konudan sorumluyum. Şu an bakıyorum şurada P D F'ler var ama bunlar bana lazım değil çünkü benim kitaplarım var. Eğer kitap çıkarttırmayacaksanız P D F'lerin özetini okuyabilirsiniz. Çünkü tam tüm P D F'yi okumaya kalksanız zaman yetmeyecek. Benim ilk yaptığım sadece şurada gördüğünüz videoları izlemek. Videoyu açıyorum. Sonuna kadar e, izliyorum. Anlamadığım yerlerde durduruyorum ve tekrardan aynı yerleri izlemeye devam ediyorum. Şu şekilde videoyu izlerken izlediğim konuyu e, kitaptan açarak oradan bakıyorum. Bazı notlar alıyorum. Videoyu izleyip bitirdikten sonra ise konu üzerinde çalışmaya başlıyorum. Videoyu izledikten sonra kitabın ilk ünitesini açıyorum. Herhangi bir ders olabilir. İlla İngilizce'de değil. Öncelikle şurada kenarda olanları öğrenmeye çalışıyorum. Eğer dil öğreneceksem mutlaka o ünitedeki kelimeleri ezberlemeye çalışıyorum. Çünkü burada veriliyor zaten. Bu ünitede geçen e, kelimeler İngilizcesini ezberliyorum. Ezberledikten sonra şu kenarları da yaptıktan sonra İngilizcenin sonunda soru cevaplar var ve bu şekilde alıştırmalar var. Alıştırmaları çözüyorum, testleri çözüyorum ve kendimi deniyorum. Bakın buradaki kelimeleri ezberliyorum. Ezberledikçe hangilerini biliyorum, hangilerini bilmiyorum bu şekilde işaretliyorum. Bilmediklerimi bir daha ezberlemeye çalışıyorum.
İngilizceyi bu şekilde yapıyorum. Testleri de çözdükten sonra bir paragrafı eğer yüzde seksen, yüzde seksen beş öğrenmişsem ikinci paragrafa geçiş yapıyorum. Eğer İngilizceye çalışıyorsanız bence burada püf noktası kelimeleri öğrenmek. Kelimeleri ezber bildikten sonra e, tercümesiyle bile bazı şeyleri çözebiliyorsunuz. Ve e, az da olsa bir gramer öğrenmeniz gerekiyor. yüzde yüz bu kitaptaki grameri öğrenmeseniz bile en azından tek, tekili, çoğulu bildikten sonra hangi e, sonlukla hangi önlük kullanılıyor bunu bildikten sonra zaten tahmini bir şekilde bile eliyorsunuz. Mesela dört şık varsa iki tanesini elediğinizde zaten e, yüzde elli doğru cevap vermiş oluyorsunuz. Yani gramerde sıkıntı çekiyorsanız kelime ezberleme ve en az elinizden geldiği kadar gramer öğrenerek de bu şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde tercümeli olan e, cümleleri ise tek tek tercümelerini, kelime kelime tercümelerini öğreniyorum ve o şekilde e, ezber yapmadan öğrenmeye çalışıyorum ki e, sınavda zorluk çekmeyeyim. Eğer çok zorlanıyorsam da tek tek başına böyle tercümeleri yazıyorum. Mesela arkadaşlar bir tane soru göstermek istiyorum. Şu soruda zorlandığım için öncelikle bütün şıkların tercümesini yazmışım, ezberlemişim ve ondan sonra cümleyi tercüme ederek şıkları doğru olarak yerine koyarak doğru cevabı bu şekilde bulmuşum. Yani bu şekilde de kolay yöntemle öğrenebilirsiniz. Yani arkadaşlar İngilizce'de çok fazla bir tüyo veremeyeceğim size. Çünkü konu genellikle gramer olduğu için kelime ezberleme, gramerleri elinizden geldiği kadar, yani ben yüzde yüz bütün gramerleri bilmiyorum ama elimden geldiği kadar öğrenmeye çalışıyorum ve e, bol bol soru çözmeye, test çözmeye çalışıyorum. Kitabıyla işim bittikten sonra ise bol bol sitedeki ve telefondaki deneme sorularını çözüyorum. Deneme sorularını çözerken de bir tane şu şekilde defter alıyorum, bir tane kalem alıyorum. Yanlış yazdığım soruların sebebini kendimce te, e, burada çözmeye çalışıyorum. O şekilde yerine oturtmaya çalışıyorum soruları. Diğer derslerde ise size bayağı bir ipucu vereceğimi düşünüyorum. Şimdi onlara geçelim. Arkadaşlar şu an vereceğim tüyo belki size komik gelebilir, belki size profesyonel gelmeyebilir. Ama şurada önemli olan soruları öğrenmek ve sınavı geçmek olduğu için bence profesyonelliği çok fazla sorgulamamak gerekiyor. Size çok küçük bir tüyo vereceğim. Ben çok fazla kullanıyorum bu tüyoyu, çok işime yarıyor. Bakın arkadaşlar şu an size gösterdiğim soru rakamlarla alakalı. Aşağıdakilerden hangisi Bühler'e göre yaşam dönemi ve yaş aralığı eleştirmesine uygundur diyor. Ben bu soruyu çok fazla aklımda tutamadığım için sorunun cevabı aslında büyümede kararlılık yirmi dört kırk beş yaşlar. Ben burada bu şekilde ezberlemeye çalışıyorum. Yani soruyla aslında sorunun cevabıyla bir bağlantı kurmaya çalışıyorum. Yani benim yaşım yirmi altı şu an. yirmi beş kırk beş yaş arası, yani benim yaş aralığımda Ee, olduğu için cevap bu şekilde önüne bir not alıyorum, benim yaşım diyorum. Yani bu ileride sınava girdiğimde karşıma çıkarsa direkt bu soruda benim yaşım aklıma geliyor ve bu şekilde soruyun, sorunun cevabını çözmüş oluyorum.
Soru ezberlemek bazıları için doğru yöntem değil belki ama ben çoğunlukla ezber yaparak soruları öğreniyorum ve ezber yaptıktan sonra da bu sorular benim aklımdan çıkmıyor. Çünkü çoğunlukla bu şekilde bağlantı kurarak ezberlediğim için hiçbir sorun yaşamıyorum ve her ünitenin sonunda on tane soru var ve ben on tane on tane soruyu ezberlersem yüz kırk soru finalde, yetmiş soruysa vizede ezber bilmiş oluyorum. Bu benim için belki, bence bir artı oluyor ve bunun meyvesini de gerçekten yedim. Eğer siz diyorsanız ki ezberlemek ayrı bir şey, ben öğrenmek istiyorum, o zaman baş yolunuz yok. Kitabı baştan ayağa okuyacaksınız. Ben e, kısa yolu bu şekilde öğreniyorum.
Mesela arkadaşlar bu soruya geldiğimde aşağıdaki eserlerden hangisi kitle toplumunun ilk sosyolojik eleştirisi olarak kabul görmemekte, görmektedir diyor. Ee, burada cevabımız Democracy in America olacak. Ve ben bunu nasıl ezberleyeceğim? Şu şekilde düşünüyorum. Hep yani e, şu dersleri okuduğumda genel olarak şu sonuca vardım ki ilk nerede e, bulunmuştur, ilk nerede yayınlanmıştır, ilk nerede yapılmıştır. Yani ilkle sorulan sorular genellikle Amerika, e, cevap Amerika oluyor. Ben de bu şekilde hep ilkler Amerika diye bir not almışım buraya. Ve otomatikman soru sınavda karşıma çıktığında bu şekilde aklıma geliyor. Yani bütün soruları genellikle bu şekilde hayattan ve e, çok ezbere bildiğim şeylerle kıyaslayarak bağlantı kurmaya çalışıyorum.
Yani bildiğiniz gibi günlük hayattaki dinlediğimiz şarkılar, izlediğimiz filmler maalesef ki daha çok aklımızda kalıyor. Ama kitaptan okuduğumuz, ders çalışırken okuduklarımız bu kadar çabuk aklımızda kalamıyor. Ama eğer biz bunlarla bir bağlantı kurursak, filmlerle, dizilerle, sevdiğimiz şarkılarla, günlük hayattaki bir şeylerle, yani bize yakın olan şeylerle bağlantı kurursak daha çok aklımızda tutabileceğimizi düşünüyorum. Bence siz bu tüyoyu gerçekten deneyin, işinize yarayacağını düşünüyorum.
Arkadaşlar bu size komik gelebilir ama ben bunu da göstereceğim. Mesela soruyu okuyorum. Popülasyonlardaki bulaşıcı hastalıkların görünümünü ve yayılmasını gösteren çevre üzerindeki değişiklikleri incelemek için uyduların kullandığı yeni faaliyet alanı aşağıdakilerden hangisidir? Burada cevabımız D şıkkıdır. Yani teleepidemiyoloji. Ben şimdi bu soruda bakıyorsunuz kelimeler bana biraz zor geliyor. Kendim Azerbaycanlı olduğum için de zaten Türkçe e, kitap okumakta biraz zorlanıyorum. Çünkü burada bilimsel kelimeler kullanıldığı için e, ezberlemek ve aklımda tutmak zor geliyor. Ben de aklımca bir bağlantı kurdum. Burada soruda ne diyor? Bulaşıcı hastalık diyor, değil mi? Burada epidemiyo, epidemiyoloji diyor. Ben şimdi şu bulaşıcı kelimesinden pandemiyaya, yani şu an pandemi dönemini atlattık. Pandemi, epidemi. Bu çok birbirine benziyor. Ve ben bunu artık ezberliyorum ve bulaşıcı hastalık sorusunu gördüğümde ve şıkta da epidemiyi gördüğümde otomatikman aklıma pandemi geliyor ve bu şekilde bu şıkkı ezberlemiş oluyorum. Soru su, sınavda aklıma geliyor ve direkt doğru şıkkı çözmüş oluyorum.
Arkadaşlar sonuncu tiyoyu da gösteriyorum. Üçüncü Dalga adlı eseriyle insanlık tarihinde üç buçuk değişimden bahseden enformasyon düşünürü aşağıdakilerden hangisidir? Ve burada cevap Alvin Toffler. Şimdi buradaki insanların e, isimleri de çok fazla ve size şu an tek soru olarak gösterdiğimde belki dersiniz ki bunu ezberlemek çok kolay ama öyle değil. Bakın şu yukarıdaki soruda da aynı kişilerin ismi var. Şu soruda da aynı kişilerin ismi var. Yani otomatikman bunu ezberlemek, aklımda tutmakta zorlanıyorum. Ben de bu şekilde bir çözüm ürettim kendimce. Burada üçüncü diyor. Bir daha üç diyor. Yani iki kez üç geçiyor. üç de İngilizce'de one, two, three, Rusça'da ise один, два, три yani three olarak geçiyor. Ben Rusça'yı e, daha yatkın olduğum için Rusça'yı yapıyorum, yazıyorum buraya. Yani siz bunu başka bir şeyle de bağlantı, bağlaştırabilirsiniz. Şimdi Alvin Toffler dediğinde trufel, e, bu benim en sevdiğim çikolata trufel. Ee, onun da nedeni üst üzerinde üç tane fındık olduğu için, yani Rusçadan götürülmüş tri kelimesinden a, alınmış bir çikolata ismiydi. Yani tri yani üç. Toffler'i otomatikman tri ile, hatta bunları karıştırmasanız bile üç ne demek? Tri demek. Neyle başlıyor? T ile başlıyor. Soruda üç var. T ile başlayan şıkkı alacağız. Buradan bunu karıştırarak <laughs> ya bağlantırarak öğreniyorum. Belki size bu zor geliyor ama siz de istediğiniz gibi başka bir şeylerle bağlaştırabilirsiniz.
Yani arkadaşlar buradan böyle bir sonuca varıyoruz ki ben genellikle nasıl ders çalışıyorum? Daha çok ezber yöntemini kullanıyorum. Videoları izliyorum. Ee, özet kitap özetlerini okuyorum ama bunlardan yüzde otuzluk bir şey öğreniyorsam ezberden yüzde seksen yüzde doksan e, kar elde ettiğimi düşünüyorum. Soruları ezberliyorum ve şu soruların hepsini ezberledikten sonra da daha da bitmiyor. Devamında ne yapıyorum? Şimdi size onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar bütün e, kitapla işim bitti. Soruları ezberledim, özetleri okudum, videoları izledim ve şimdi devamında sürekli şu uygulamadan, Atöf'ün uygulamasından deneme sınavı çözmeye başlıyorum. Deneme sınavını ise nasıl çözüyorum? Bunun da size tiyosunu vereceğim. Şöyle sınava girdiğinizde burada e, deneme sınavı ünite sonu sorular olarak çıkıyor. Ben ilk önce ünite sonu soruları ezberlediğim için öncelikle sınavı ünite sonu soruları sınavları, sınavını seçerek yapıyorum. Önce ünite sonu sorularının hepsini ezberlediğime emin olduktan sonra artık sonra deneme sorularına geçiyorum. Çünkü deneme sorusunu seçtiğinizde e, sorular karışık çıkıyor. E, yani her konudan her yerden çıkıyor. Ama ünite sonuna seçtiğinizde sadece ünitenin soru, sonundaki sorular çıkıyor. Çok fazla karıştı burası. Yani anladınız bence ne demek istediğimi. Öncelikle yani şunu deniyoruz, sonra ise bunu deniyoruz. Denerken de bir şeyi atlamıyoruz.
Arkadaşlar şu an tutacağım hiçbir şey olmadığı için çok fazla zorlanıyorum. Sınav yapacaksam öncelikle elimde bir tane kalem ve defterim oluyor. Sınava başlıyorum.
Başladım. Farklı statü ve durumlarda olanlara farklı kuralların uygulanması hangi tür eşitlik anlayışına karşılık gelir? Mesela burada şunu seçiyorum. Doğru cevabı seçtim. Şimdi bir yanlış yapalım. Mesela şu soruda yanlış yaptım. Bilerek yaptım şu an ama e, size göstermek için yapıyorum. Cevabımız E şıkkı. Ben seçtim yanlış cevabı. Öncelikle eğer yanlış yaptıysam bu soruyu direkt bu şekilde geçmiyorum. Soruyu bir daha baştan sona okuyorum. Cevabı okuyorum. Bu kararnameler resmi gazetede yayımlanmak zorunda olmayıp yalnızca olağanüstü halin geçerli olduğu bölgede ilan edilmek suretiyle de yürürlüğe sokulabilir. Şimdi ben bunu ezberlemeye bir daha te- yeniden çalışıyorum. Hemen resmi gazetede yayımlanmak zorunda olmadığını resmi şu şekilde gazetede yayımlanmak zorunda olmadığını tarzında şuraya yazıyorum. Kendime not alıyorum. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre olağanüstü haller. Yanına da bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre şu şekilde olağanüstü haller tarzında yazıyorum. Bu şekilde soruyu bir daha okuduğum, yazdığım, gördüğüm ve kendi kulağımla duyduğum için beynime daha çabuk öğrenmiş, yerleşmiş oluyor bu soru. Yani bu şekilde devam ediyorum. Deneme sınavını yapmaya devam ediyorum. Şu şekilde devam ediyorum, ediyorum, ediyorum. Ve sınav bittiğinde mesela şurada şimdi ya, yarım kaldırdım ama mesela doğru sayım bir, yanlış sayım dört, boş sayım on beş, puanım şu. Hepsi gözüküyor zaten. Doğru sayını kaç tane yazmışım? Mesela buraya kayıt ediyorum. Anayasa. Ve bu şekilde on dört doğru yaptım. Sonra ikinci sınavda on beş doğru yaptım. on sekiz doğru yaptım. on üç doğru yaptım. Sınav yaptıkça hepsini buraya kaydediyorum ve ortalamasını alıyorum. Ortalama ben bu sınavlardan kaç alıyorum diye bu şekilde hepsini not alıyorum. Arkadaşlar sayfayı şimdi buldum. Yani şu şekilde kendim için ders başlıklarını yazmışım. Burada e, sadece baş harflerini yazmışım. Mesela iletişim tarihi ve sosyolojisi olarak baş harflerini yazmışım ve sınav yaptıkça buraya ha, kaç tane doğru yaptığımı bu şekilde not alıyorum. Ve sonradan bunların ortalamasını alıyorum ve gün geçtikçe yükseliyor mu azalıyor mu ona bakıyorum. O şekilde kendimi deniyorum.
Söylemek istiyorum ki telefondaki sorular genellikle aynı sorular tekrar oluyor. Yani çabuk karışmıyor sınavlar. Yani ben şu an sınav yaptığımda çıkan soru iki, so- iki sınav sonra yine aynı soru çıkabiliyor. Ama bilgisayardan sisteme giriş yapıp L M S'den sınav yaptığınızda sorular daha çok karıştırılıyor ve daha çok soru çözmüş oluyorsunuz aslında. Ama şu an L M S daha açık değil. Sınava yirmi iki gün kaldı. Umuyorum ki bir iki gün içinde sınavları açacaklar, aktif hale gelecektir. Ve L M S'den sınav çözmeye çalışacağız bu zamanlarda.
Bir de
Şunu göstermek istiyorum size. Ben geçen sınavlardan bu şekilde, yani vizeden, vizeden elli bir nokta yirmi beş, kişiler arası iletişimden yetmiş, iletişim tarihinden altmış bir, sözlü iletişimden kırk yedi, temel bilgiden ise yetmiş altı nokta yirmi beş puan alarak e, bence kendimce güzel e, puanlar almışım. Yani süper değil, ortalamadan yüksek olduğu için benim için idare ediyor. Çünkü finalde de biraz daha çalıştığımda ortalamamı yükseltiyorum. Çünkü
Birinci sömestrde onur belgesiyle geçtim. İkinci sömestrde inşallah Allah'a emanetiz. Yani onur belgesinde gözüm yok aslında. Sınavı geçeyim, başka bir şey istemiyorum ama onur belgesi olsa da tabii ki de iyi olur. Ben çocuklu olduğum için çok fazla istediğim gibi e, zaman ayırıp çalışamıyorum. Ama siz eğer çocuklu değilseniz, çalışmıyorsanız, evdeyseniz daha da güzel zaman ayırarak notlarınızı daha da yükseltebilirsiniz. Ve bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdiye kadar bütün kitabı çıktısını alıp E, ders çalışıyordum ama bir dahaki dönem şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Bütün kitabı çıktısını değil, sadece özetlerinin çıktısını alacağım ve deneme sınavlarının çıktısını alacağım. Bir de uygulamada şöyle güzel bir şey var. Şunu da göstereyim size. Ee, geçen senelerden olan sorular hepsi uygulamada var. Şöyle geçmiş sınavlar bölmesine tıkladığımızda bakın şu şekilde anayasaya tıklıyorum. iki bin yirmi bir, iki bin on dokuz, iki bin on dokuz yirmi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, iki bin on yedi bu şekilde geçen sınavlar da var burada. Ben onları da çözüyorum. Bütün deneme <laughs> sınavlarını bitirdikten sonra bu şekilde sınav kağıtları burada yerleştirilmiş durumda ve cevapları da var. Birazcık bunu beğenmiyorum çünkü şık direkt cevabın sorunun yanında cevap belli oluyor. Burada yazmışlar. O biraz beni zorluyor çünkü soruya, soruyu okurken gözüm cevaba takılabiliyor. Ama en azından benim için bir fikir belirlenmiş oluyor. Hangi sorular çıkmış sınavlarda gibisinden. Bu şekilde de o sorulara bakmanızı öneririm. Bir de şu kalemi gerçekten göz ardı etmeyin. Bir yazıyı okuduğunuzda bununla üstünü çizdiğinizde gerçekten bizim beynimiz görme hafızası var, duyma hafızası var ve okuma hafızası var. Ve siz üstünü çizdiğinizde gözleriniz ve sesli bir şekilde okuduğunuzda kulaktan hafızanıza almış oluyorsunuz. Mutlaka ders çalışırken bence sesli çalışmanız gerekiyor. Eğer yalnızsanız sesli çalışmanızda fayda var. Yani okuduğunuzu sesli okursanız hem kulağınızdan duyacaksınız hem göz hafızanızla beraber ikili bir şekilde ezberlemiş ve öğrenmiş olacaksınız. Bunu da göz ardı etmeyin. Bu da size benden bir tüyo olsun. Ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bilgisayardan da olsa, kitaptan da olsa nereden ders çalışırsanız çalışın. Lütfen şöyle bir gözlük edinin. Bu gözlük yaklaştırıcı bir gözlük değil. Aslında göz koruma gözlüğü. Bütün e, gözlükçülerden alabilirsiniz. E, bilgisayardan gözümüzü koruyor, kitap okurken gözümüzü koruyor ve bu şekilde gerçekten benim ders çalışma verimimi yükselttiğini görüyorum. Önceden bir saat çalıştıktan sonra artık baş ağrısı, göz ağrısı oluyorduysa şimdi artık bununla bir buçuk iki saate kadar çıkarabiliyorum ders çalışmamı. Ki en çok da bilgisayara bakarken bunun farkını hissediyorum. Şu an böyle çıkarıp taktığımda bile e, gözlerimin ışığı algılarken nasıl yorulduğunu hissediyorum. Mutlaka göz koruma gözlüğüyle ders çalışmaya özen gösterin.